Bugün yirmi sekiz Haziran. Bursa'daki arılığımızda kontrol yapmaya geldik. Aynı zamanda bir veya iki kovanda bölme alacağız. Tabii mevsimsel olarak biraz geç kaldık. Normalde oğul mevsiminde alınması lazım bölmelerin. Biz yine de bir deneyeceğiz. Bakalım verimli bir ana üretebilecek miyiz? İşte bir bagaj dolusu malzeme ile geldik. E, bu malzemeler yapacağımız bakımın ve alacağımız bölmenin malzemeleri. Tabii ilk arılığımızdaki kovanların bazılarında da, peteklerin bazılarında da güvelenme var. Bu güveli petekleri de arılara vereceğiz. Bakalım bu arılar petekleri temizleyip muhafaza edebilecekler mi? Göreceğiz. Şimdi bazı malzemeleri bıraktım. Tekrar gidip geleceğim. Birkaç sefer yapacağız herhalde. E, şu an arılar çalışıyor. Hatta bazıları polen getiriyor gördüğüm kadarıyla. Değişik renkli bir polen var. Şimdi evet, arı tehdit ediyor, saldırdı. Yani hemen bir tanesi geldi, saldırdı. Başımdan hemen saçlarımın arasına girmeye çalıştı. Kurtulduk. Arılığa giden yol e, etrafı dikenlerle çevrili olduğu için bazı dikenler sıyırıyor, batıyor. İşte bir diken elimi kanattı. Yine devam ediyoruz eşya taşımaya. Hafta sonu kiraz toplamaya gitmiştik. Arabanın bagajında birkaç tane kalmış. Tabii çalışırken insan acıkıyor, susuyor. Bunlar bulunan tek bir kiraz. Daha var mı bilmiyorum da. O kadar kıymetli oluyor ki insanın canına can katıyor. Bunu yiyoruz. Evet, dört sefer gidip geldim. Birinci sefer, ikinci sefer, üç ve dört. Şimdi beşinci seferimi yapıyorum. Hem dönüş yolunu göstermek istedim size, çekmek istedim.
Mesafenin ne kadarlık bir mesafe olduğuna siz de şahit olun. Şuraya bir yabani hayvanlar girmesin diye kapı yaptım. Tabii dikenli karaçalılardan geçerken beni de yokluyor. Etrafı karaçalı olan bir yer. Yaban hayvanlarının yaptığı patikadan ilerliyorum. Sarı kantaron var burada bir tane. Evet. Burası labirent gibi. Patikadan birine, diğerine sürekli geçip duruyorum. Evet. Buradan artık açıklığa çıkıldı. Burası arılığa kuzeyden girilen yol. Kuzey tarafından girersem burayı tercih ediyorum. Güney tarafındansa buralardan geçiliyor. Evet, burada hayvan dışkıları var. Koyun, keçi sürülerde otlatılıyor burada. Biraz yorucu. Evet. Arabamız da burada. Arı bakımına başlamadan önce gerekli kıyafetleri giydim. Ee, şöyle bir kıyafet kombini. Arıcının e, mevcut kıyafet kombini budur. Şimdi elimdeki sökü demiri diyorlar. Sökü demiriyle şu arkamda gördüğünüz arılığı yenilemek amacıyla tekrar çukur kazacağım. Daha önce kazmıştık çukurları ama istediğim kadar derin olmadı. Çünkü elimizde gerekli malzeme yoktu çukur kazmak için. Keserle ve beton kırıcı bir e, sivri demirle bu işi yaptık. Şimdi elimdeki sökü demiri biraz daha bu işler için uygun. O yüzden hem daha düzgün bir çevirme yapacağız hem de daha sağlam olacak. Şimdi işte çukurları kazmaya başlıyorum. Daha sonra arı bakımı ve bölme işlemini yapacağım. Bir tane çukur kazdım. Evet, şu an ter içindeyim. Dün gece sabaha karşı yağmur yağdı. Sanırım onun da sanırım onun da etkisi var. Havada nem çok yüksek. Güneş de şu an açtı. O yüzden aşırı derecede sıcak var. Yani bir tane çukur kazana kadar tere battım. Şu an işte arılığın arkasındaki dinlenme mola alanında biraz dinleneceğim. Güneş çok kötü.
Bir on dakika dinlenip tekrar çukuru biraz daha derinleştirip bugünkü işimi bitireceğim. Çukur kazmaya yeniden başladım. Güneş kapattı. Şurada bir kırk elli santimlik çukur kazdım. Kaya bloğuna da geldik diye düşünüyorum. Çünkü taş parçaları çıkmaya başladı artık. İlk çukurumuz böylelikle hazır hale gelmiş oluyor. Belki bu çukuru betonla doldurup direğini dikerim. Belki de taşla, toprakla. Bilmiyorum. Betonla olursa tabii daha sağlam olur. Ama o da meşakkatli bir iş. Çimento taşı, kum getir, harç kar, su, bir sürü sıkıntı. Şimdi arılara bakım zamanı geldi. Öncelikle körüğü yakacağım. Ben körük yakıtı olarak daha önce rulo haline getirdiğim mukavvaları kullanıyorum. Bunlar e, delikli yapısı sayesinde güzel hava alıyor. O yüzden uzun süre sönmüyor. Ben zaman kazandırma açısından arılıkta körük yakıtı olarak mukavva rulo haline getirmiş mukavvayı tercih ediyorum. İyice dumanlayana kadar pompalamaya devam ediyorum. Sonra da üstüne bir miktar ot basacağım. Yaş otlardan. Şunlar olabilir. Daha sonra da bakıma başlayacağım. Kovanları açmadan önce bir iki puf arılara duman veriyoruz. Ve iki dakika kadar bekliyoruz. Bu arıların sakinleşmesi için önemli. Girişteki arılar içeriye yangın alarmı veriyor ve içerideki arılar da e, yangından mal kaçırmak için kovandaki mevcut balı yemeye başlıyorlar. Karınları doyunca da sakinleşiyorlar. O yüzden arı hırçınlarıyla karşılaşmamak için mutlaka körükle arıya bakmak gerekiyor. Ee, şimdi ben bölmemi aldım. Ee, bölme alınırken dikkat edilmesi gerekenleri size anlatacağım. Ben en az e, beş çerçeveyle alıyorum. Birinci çerçevem günlük yumurtalı, larvalı bir petek oluyor.
Evet, bu kapalı yavrulu çerçeve. Yoğun bir kapalı yavru var. Biraz mozaik atım olmuş ama olsun. Bunu en dışa koydum. Ortada günlük yumurtalı çerçevem. Burası günlük yumurtaların, larvaların bulunduğu alan. Birazcık kapalı yavrusu var. Hemen sağına soluna kapalı yavru koyuyoruz. En dışa da ballı, polenli çerçeveleri yerleştiriyoruz. Şimdi tekrar anlatayım. Ortadaki çerçevem günlük yumurtalı. Sağındaki ve solundaki çerçeveler kapalı yavrulu, çıkmak üzere olan kapalı yavruları tercih ediyoruz. En dıştakilerde ballı, polenli çerçeveler olacak. Ben yeterince fazla ballı bulamadığım için biraz ballı olan çerçeveleri koydum. Yani göstereyim. Şu şekilde arılar hemen başlamış zaten yemeğe. Şöyle şurada kapalı sırlanmış balı var. Ama tercihen bence üç dört kiloluk okkalı çerçeveleri tercih etmek lazım. Benim elimde böyle bir çerçeve olmadığı için ben biraz bal bulunduran bir çerçeve seçtim. Ama bir tedbirim var. O tedbir de çerçevedeki boşlukları şerbetlemek. O yüzden şurada hazır şerbetim var. O şerbeti çerçeve boşluklarına üstten dökeceğim. Arılar birkaç gün bu şerbetle öncelikle idare edecek. En dış çerçeveleri şerbetledikten sonra işimizi şansa bırakmıyoruz. Buraya bir tam fondan yatırıyoruz ki arılar ana arı üretim sürecinde herhangi bir yokluk, sıkıntı çekmesinler. Ben buna şimdilik şerbetlik koymayacağım. Çünkü şerbetleme yapmayacağım. Bir ay boyunca. Bu bir ay boyunca arılar kendi hallerinde olacak. Şimdi buradaki boşluğa da mutlaka bir tane bölme tahtası koyuyoruz. Şimdi ben ruşet kovanla yaptım bu işi ama büyük kovanlarla da yapılabilir. Büyük kovanla yapıldığında beş çerçevelik bir bölme aldığınızda epey boşluk kalacaktır. Bu boşlukları bölme tahtasıyla kapatalım. Ve şu an bunun üstünü artık bir örtü bezi ya da şeker çuvalıyla kapatıyoruz. Beşinci gün Ben bu kovanı tekrar kontrol edeceğim. E, kapalı ana yüksüklerini imha edip açık ana yüksüklerini bırakacağım. Bu bizim kaliteli ana elde etme şansımızı artıracak. Onun dışında bir daha bir ay boyunca asla bu kovanı açmayacağız. Bir ay boyunca bu kovan kendi halinde olacak. Bu bir aylık süreç içerisinde ana arısını oluşturup çiftleşme uçuşuna gönderecek. Muhtemelen açtığımızda, bugün yirmi sekiz Haziran, yirmi sekiz Temmuz'da bu kovanı açtığımızda ana arının günlük yumurtalarını görmemiş, görmüş olmamız gerekiyor. Şimdi bir çuvalla kapatıyorum. Arının üzerine bunu şöyle katlayacağım. Dışarıdan herhangi bir börtü böceğin girmesine müsaade etmeyecek şekilde kapağını kapatıyorum. Ve bu kovandaki işimiz bitiyor. Şimdi işimi bitirdim. Bölmelerimi de aldım. Ee, şimdi bölme nedir? Onun hakkında konuşalım. Arkadaşlar, bölme kovandan, bir ana kovandan yavru bir kovan üretme işidir. Yeni kovan üretme işidir. Bu ürettiğimiz yeni kovan önümüzdeki sene bahar ve yaz aylarında bizim asıl üretici kovanımız olacak. Şimdi bir tane arı benim arkamdan geldi. Etrafımda dönüyor. Bizim önümüzdeki sene üretici kovanımız olacak. Ee, biz bu sene o kovandan herhangi bir bal verimi beklemiyoruz. Önümüzdeki seneye kadar bu kovanı destekleyeceğiz. Biz beş çerçeveyle bölme aldık. Bunu dokuz veya on çerçeveye sonbahara kadar çıkarmamız lazım. Bunun için de ana kovanlardan zaman zaman kapalı yavru desteği yapacağız, takviye yapacağız bu kovana. Ve bu kovanı on çerçeveye çıkaracağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeyler şunlar. Az önce ben çerçeveleri ana kovandan ruşet kovana verirken kontrol yaptım. Ana arı kontrolü yaptım. Çerçevelerin üzerinde kesinlikle ana kovandaki ana arıyı götürmeyeceğiz. Çerçeve üzerinde ana arı olmayacak. Onun kontrolünü yapmamız lazım. Bizim amacımız yeni bir ana üretmek. Yeni ana üretmek olduğu için amacımız bu e, aldığımız dört veya beş çerçevenin hiçbirisinde e, ana arı olmayacak. Çerçeve aldığımız anaç kovandan ana arı kesinlikle ruşet kovana bölmeye geçmemesi gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer ana arıyı yanlışlıkla alırsak bölmemizde ana arı üretilmez. Çünkü ana arıyı almış olduk.
Asıl kovanda, anaç kovanda bu defa ana yüksükleri görme ihtimalimiz var. Şimdi biz bölmeyi aldık. beşinci gün gelip kontrol edeceğiz. beş gün sonra değil bakın. beşinci gün. Bu e, rahmetli Muhsin Doğaroğlu'nun yöntemi. Bugün salı birinci gün, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günü gelip mutlaka gelip kontrol etmemiz lazım. Muhsin Doğaroğlu diyor ki yağmur dahi yağsa gelip beşinci gün şemsiyenizi açıp e, bölmede ana yüksüğü kontrolü yapmanız gerekiyor. Kapalı yüksükleri imha edeceğiz. Açık yüksükler kalacak. Böylelikle verimsiz ana üretme ihtimalini de ortadan kaldırmış olacağız. İkinci çok önemli konu, beşinci gün kontrolünden sonra bu bölmeye hiçbir şekilde şerbetleme yapmayacağız. Bir ay boyunca kovanın kapağını yerinden oynatmayacağız. Hiçbir şekilde merak edip de ana arı çıktı mı ben bir kontrol edeyim, böyle bir şeye girmeyeceğiz. Evet, bu arı sokmak için geldi. Yani merak etmeyeceğiz. Biz herhangi bir e, kontrol yapmayacağız bölmede. Ne zaman kontrol yapacağız? Bir ay sonra. Bakın tekrar söylüyorum. E, kesinlikle şerbet vermiyoruz. Kesinlikle ana arıyı bölme tarafına geçirmiyoruz. Kesinlikle bir aydan önce e, kontrol yapmıyoruz. Kesinlikle beşinci gün gelip ana yüksüklerini, kapalı olan yüksükleri imha ediyoruz. E, yapacağımız şey bu kadar. Bir de benim iki tane kovanım vardı. Birinden bölme aldım ama sizin belki çok fazla sayıda kovanınız vardır. Siz memnun olduğunuz, bal verimi iyi, oğula gitmeyen kovanlardan bölmelerinizi alın. Böylelikle ana arı seçimiyle de kovanlarınızın ıslahını yapmış olursunuz diyorum. Bu yöntem modern arıcılıkta kullanılan bir yöntem. Eskiden oğulla kovanlar çoğaltılıyormuş. Modern arıcılıkta oğul istenmeyen bir şey olduğu için biz e, bu yöntemi kullanıyoruz. Bölme alma yöntemini. E, modern arıcılıkta oğul niçin istenmiyor? Çünkü oğul arının kovandaki gücünün bölünmesine sebep oluyor. Bu birincisi. İkincisi, giderken de yanında bir miktar balı götürüyor. En az üç beş kilo balla birlikte kovandan ayrılıyor. Yani tam e, çalışma sezonuna girerken işçilerimizin yarısını ya da büyük çoğunluğunu kaybetmiş oluyoruz. O kovandan da, oğul çıkan kovandan bal almak pek mümkün değil. İstediğiniz kadar bal alamazsınız. O yüzden oğul istenmiyor. Tabii arıcı olarak kovanların çoğalmasını istiyoruz. Bunun için de bölme alıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Aralığınızda körüğü boşaltacak şöyle bir teneke bulundurmanız iyi olacaktır. Ben içine biraz su doldurdum. Şuraya közleri attım. Sağa sola saçılmasını önlemek için közlerin böyle bir teneke kullanıyoruz. Ben her gelişimde bu tenekeye e, körükteki közleri boşaltıyorum.